Lizoş. Çorapların gibi. Bugün kurabiye zamanı. Açayım mı? Tamam bebeğim. Ha ha ha. Liza'nın birinci günü 2025'te. Ya! <laughs> Çorap mı istiyorsun? Vereyim mi? Ama senin çorapların çok güzel. Al. Hadi yürü. Hadi koş yürü, dokunmayalım ona, pis o. Onu sonra çöpe atarız.
Buraya giremezsin. <laughs> Hayır. Hayır, buraya giremezsin. Hayır. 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 No, no, no.
Lizoş'um ayakkabıların pis ama.
No, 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 no. No, no, no. No, no.
Lizacığım gel gidelim biz.
Pa pa. Pa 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 pa. Pa pa pa. Pa.
Liza topunu aldı. <laughs> Liza kaçırdı topunu. Liza çantamda top var, gel. Onu vereyim sana. Gel Liza gel. <laughs> Gel gel.
<laughs> Liza şu an ilk hayal kırıklığını yaşadı. Liza'şımın topunu aldılar ya. Liza gitti top. Hadi gel biz diğer topumuzda içeride oynayalım. Hadi koş içeri. Hadi koş içeri. Koş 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 koş. Kuru mandalina. <laughs> Ekşi mi?
Acı.
Acı değil, ekşi. Ekşi.
Acı.
Ekşi.
Acı.
Ekşi.
Acı.
Ekşi.
Acı. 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 Acı.
Ver ben yiyeyim.
Anne.
Hadi ver ben yiyeyim.
Anne.
Sen mi yiyeceksin? Tamam.
Ses çıktı ya.
Aynen. Kahve sesi. Abi bana kahve yapıyor. Uuu.
Kuş bozdurmuş, almamışlar.
Uykun mu geldi? Liza. Ver ben yiyeyim onu. Hadi ver. Yiyeyim mi ben? Ver yiyeyim.
No, ma, ma,
Ver ben yiyeyim. Mandalina.
anne.
Liza. <laughs> Tamam yemem. Ben de kurabiye yerim. Hayır bu benim. Hayır bu benim. Ha onu da mı sen yiyeceksin? Ama <laughs> mandalinasını verdi ya. Liza sen var ya. Sen var ya.
Murat, şunlara şöyle biraz.
<laughs>
Çok az pilav kaldı. Güzel olmuş ama eline sağlık.
Benim o videomu atar mısın?
Atarım bebeğim. Liza, anneyi öp bir kere o zaman. Öp anneyi. Yanaktan. Yanaktan. Yanaktan bir tane öpücük. Öpücük. Oh. Oh.
Bak yeni burada. Gene aynı kan.
Ben yiyeceğim onu. Bana ver Liza.
Amca gitti lan.
Glow verecekmiş. İnecek mi?
Gel lan buraya.
İnecek mi Liza? Glock. Bak sana bir şey veriyor kızım. Gel.
Elini alayım.
Verdi. <laughs> Çıs. Ateş gel bakalım şömineye. Gel bakalım sıcak mı? Sıcak mı? Çok mu sıcak? Gel. Koy onu gel. O kahve istiyorum mu demek? Ha? Kahve istiyorum demek mi o Liza? Ay dokunma o zaman. Dokunma bakayım. Hah yokmuş böcek Liza ya, ödümü kopardın. Aç ağzını veriyorum kahve. Ha? Ay çeneme geldi. <laughs> Ah. Liza. Liza öpücük gönder telefona.
Baba. Baba.
<laughs>
Ah. Chuchu.
Çocuğum. Bak neredeyim. Uykusu gelmiş hala oyun diye direten bir bebiş. Liza. Liza. Anne diye bağır.
Anne.
Baba diye bağır.
Baba.
Daha da bağır, duymuyor. Hadi bağır.
Baba.
Daha da bağır.
Baba. Baba.
Lan sen nasıl baba diyorsun ya?
Chuchu.
Bir de altı var mı?
İçine çekerekten. Liza bak geldi.
Oh. Cennetin kokusu ya.
Chuchu.
Çok çok.
Ah. Chuchu.
Toto.
B.
<laughs> Hayır Liza, böceğe dokunmak yok.
<laughs>
Liza baba diye bağır, baba duysun yanındayken.
Babu.
Efendim.
Babu.
Babun yesin seni, babun.
Anne diye bağır bir de.
Anne.
Annen de yesin seni.
Daha da bağır, daha da bağır.
Anne.
Öpücük bir de anneye.
Baba diye bağır bakayım. Baba baba. Hadi Liza, beni böyle öpüyordun ya. Yapıyordun ya, öp de görsün annen hadi, ama çok böyle. Liza öpüyordun ya beni. Hadi öp öp. Liza hadi.
Liza sen de gel anneyi öp o zaman. Baba seni öptü, sen de anneyi öp. Liza, köpekler yaprak yemez. Sen mi yiyorsun? Yaprakları Lizoş'um. Aa, kurabiye mi yiyorsun Liza? Kurabiye miymiş onlar mesela? Hı?
Abi. Baba.
Evet bebek.
Baba.
Evet, kucağında annesinin babasının bebek.
Abi. Apa.
Evet.
Apa.
Baba geliyor.
Puchi.
Bak sana ne aldım Liza. Bak sana ne aldım Liza. Liza. Süt dilimi. <laughs>
<gasps> Liza. Ama orada yenmez bu. Liza? Liza? Pişt. Hadi babanın elini tut, parka gidelim.
Parka hadi gel. Hadi gel, tut elimi, parka gidelim.
Liza.
Lizacığım. Elimi tut bebeğim.
Liza parka gidiyor. <gasps>
Liza. Hadi yavaş yavaş yavaş. Park bu tarafta, sol tarafta.
Liza gel park.
Liza değişik bir salıncakta sallanacak bugün babasıyla. Ben şöyle geçeyim. <laughs>
Anne şunu
Liza!
Gel o zaman ikiniz de sallayayım.
Dur arkadaş, hayır hayır dur. Arkadaş sallansın, hayır. Yok, o düşer orada, evet.
Orada oturamaz değil mi orada? Evet. Sen otur o zaman, sizi sallayayım ben. Liza! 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 Liza!
Yavaş salla aşkım yine de bence.
Ne yapalım, başka bir şeye binecek misin?
Ablayı bak.
O zaman devam et. Efendim. Bize korkabilir yalnız. Sen çok hızlı gidiyorsun ya.
Tık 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 tık.
<laughs> Liza karıncaya biniyor. <laughs>
Liza'nın uçan karıncası annesi bu.
Atom karıncası, atom.
Evet.
Bu böyle bir şey mi gerçekten aşkım?
Ha?
Çok böyle bir şey miymiş?
Onu kendi sallaması lazım.
Sevmedi benim kızım.
Dur.
Liza sana seslendi arkadaş.
Evet. Evet.
Aşkım şuradan düşmesin de.
Tutuyor, tutuyor. Evet. Evet.
Gel. <laughs> Hadi çık babanın yanından yine.
Liza ben buradayım.
Hadi koş babanın yanına çık. Ama merdivenlerden. Oradan değil Liza, hayır.
Liza.
Liza merdivenlerden çıkılır. Buradan değil.
Düşer oradan.
Merdivenlere koş. Koş merdivenlere.
Liza.
Hadi in, in merdivenlere Lizoş'um. Hadi koş merdivenlere.
Gel. Buradan çıkıyorduk ya. Hadi. Evet.
Ama bunlar çok hızlı kayıyorlar aşkım. Gel.
Hadi.
Hop.
Evet.
Hadi gel.
Evet, bırakıyorduk kendimizi.
<laughs> Çok sert çarpıyor.
Yavaş yavaş yavaş. Otur mu diyorsun?
Hadi otur Liza. Liza sen otur.
Aferin benim kızıma.
Vay.
Aferin.
<laughs>
Gıdık gıdık gıdık.
Tıkıdık tıkıdık.
Evet. Hayır. Hadi. Dikkat et. Otur. Ayaklarını uzat kızım. Evet. Ayaklarını uzat. Çok güzel. Şimdi kayabilirsin. Evet, şimdi kayabilirsin.
Hadi gel. Ha? Ay!
Liza.
Dayı. Babaya bak. Evet, Liza park çıkışı süt dilimi yerken objektiflere yakalandı. Liza, Liza, arabalar var, dikkatli ol. <gasps> Ay, dikkat et Liza. Bak. Sen süt dilimini ye. Arabaya binelim, tamam mı? Liza. Liza dikkat et. Ben de yiyeceğim. Anne. Efendim aşkım. Ben de yiyeceğim, ver. Babaya ver ya da.
Ben yemeyeyim, sen ye.
Vermez zaten benim kızım aşkım. Tündü ya benim kızım, tündü. Lizoşum. Park keyfi bitti. Babayla el ele eve gitmeceler mi?
Yemek mantıda full.
Full. Evet, havhavlar uğuluyor. Uğ yapıyor. Uğ.